Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili arkadaşlar, bakalım bu tenceremizin içinde ne var? Birlikte açalım ve karşılaştığımız manzara işte budur. Evet, içinde neler var sayalım sırayla. Yarma, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nohut, yer fıstığı, kuru dut, fasulye, kuru fasulye. Birazdan nohutu da atacağız, içine ilave edeceğiz arkadaşlar. İç malzememiz bayağı bir fazla gördüğünüz gibi. İnciri de ilave edeceğiz birazdan. Kuru incir, daha önce doğramış olduğumuz incirimizi de ilave edeceğiz. Aşure ayındayız bildiğiniz gibi. Bereket demek, aşure demek, bereket demek, bolluk demek. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin bizlere. Evet, şimdi nohutumuzu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol malzeme, ne kadar çok malzeme o kadar içeriği bol, zengin, vitaminli, bol proteinli, sağlıklı bir besin. <laughs> Suyunu ilave edeceğiz birazdan. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlarım, yarım saat kaynamış olan aşuremize e, yapmış olduğumuz, önceden hazırlamış olduğumuz nişasta karışımını aktarıyoruz. Bu döktüğümüz nişasta arkadaşlar tabii ki bizim e, koyu bir kıvam almasını sağlıyor. Aşuremizin koyu kıvam ağlama, almasını sağlıyor. Bağlamak anlamında. O yüzden görmüş olduğunuz gibi aşuremiz bol renkli, bereketli, güzel aşuremiz fokur fokur kaynıyor. Bir beş dakika daha böyle pişecek arkadaşlar. Daha sonra servis aşamasında yine sizlerle birlikte tekrar aşama aşama göstereceğim. İncirimi de sonra üstüne süslemek amaçlı koyacağız. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlarım, kaldığımız yerden aşuremiz. Evet sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi aşuremiz pişti tam kıvamında. Evet, servisimizi yapıyoruz.
Şöyle ocağımızın kenarına alalım. Üzerini neyle süslüyoruz? Gördüğünüz gibi üzerini bol incir, bol Hindistan cevizi ve bol ceviz ile süslüyoruz. Sunumumuz harika oldu. Evet, Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin bizlere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.